5 Haziran 2025 mübarek Arife günü. Koca Kafa EKPS kurs ve yayınları olarak siz EKPSS 2026'ya hazırlanan arkadaşlara 6 adet 9 farklı eğitim seviyesinde lise, ön lisans, lisans, zihinsel, işitme, genel görme, işitme seviyelerinde ilki Ocak 2026'da yapılacak olan 6 tane online Türkiye geneli deneme sınavı. Bu sınavlar uzman öğretmen kadromuz tarafından 2012-2024 tüm sınav soruları analiz edilerek 2026'da birebir aynısı, benzeri, tıpatıpı olacak şekilde hazırlanmış 6 tane Türkiye geneli online sınav. Kocakafa.com.tr sayfamızda yapılacaktır. Ve bu sınavları 10 Haziran akşamına kadar kayıt yaptıracak arkadaşlara %50 özel bayram indirimi sunuyoruz. Zihinsel lise, zihinsel ön lisans, zihinsel lisans, genel görme işitme, lise ön lisans, lisans, işitme, lise ön lisans, lisans ayrı ayrı. 532 354 81 98 WhatsApp hattımızdan kayıt olacak arkadaşlara 10 Haziran akşamına kadar özel bayram kampanyamız %50 indirim sunuyoruz. Bu sınavlara girmeden EKPSS 2026'ya girerseniz çok şey kaybedersiniz. 6 tane sınav. Birinci sınav Ocak ayı içerisinde. İkinci sınav Şubat ayı içerisinde. 3 ve 4. sınavlar Mart ayı içerisinde. 5. ve 6. sınavlar Nisan ayı içerisinde olmak üzere 6 tane online sınav. Ve tekrar tekrar söylüyoruz, bu sınavlar alanlarında Türkiye'de %99'a yakın örtüşürlük gösterecek sınavlar. Yani 2026 Nisan sınavından önce soruları görmek istiyorsanız soru kalitesiyle, tecrübesiyle Koca Kafa'nın online Türkiye geneli sınavlarına katılabilirsiniz. Üstelik 10 Haziran akşamına kadar %50 bayram hediyesiyle beraber %50 indirim. 532 354 81 98. Hiçbir yerde yayınlanamayacak olan EKPSS 2026 benzer tıpatıp sorularını bu sınavlarda görebilirsiniz.